Çok teşekkür ederiz. İlk yarışmacımız Ekin Hanım'la Sayın Ekin Dikmelik'le birlikteyiz. Biraz önce hatırlayamamıştı, o yüzden de kendini kötü hissetmişti. Şimdi biliyoruz ki Avustralya'da olan erkek arkadaşı Özgün Bey kalkınma bilimleri okuyorlar.
Evet. Kalkınma bilimleri master yapmaktadır.
Kalkınma bilimleri master yapmak için yaban ellere gittiler.
Evet.
Selamlarımızı, saygılarımızı ilettik. Bir önceki performansı ona armağan etmiştik.
Öpüyorum onu. Evet.
Bunu kime armağan edeceksiniz?
Bütün sevdiklerime.
Bütün sevdiklerinize. O zaman bütün sevdiklerinizin uğruyla başlıyoruz efendim.
Hadi bakalım.
Gayet kolay bir soruyla. 4 harflidir, tek bir kelimedir. Şöyle sorulmuştur.
Adaş.
İsimleri aynı olanlardan her biri adaş. 400 puan değerinde doğruca kasaya. Haydi gelsin bir diğeri. Eski bir kelime fakat efendim hukukçusunuz. Rahat cevaplayacağınızı düşünüyorum. Gelsin bakalım. Sefir sözünün günümüz Türkçesindeki karşılığı elçidir.
Elçi.
Bir saniye bile harcamadan 800 puana taşınır kasa. 5 harfli cevaplar ve bugünün ortak konusu. Tek bir kelime şöyle sorulmuş. Erkeğine suna denen hayvan ördektir.
Ördek.
500 puan kazandırır. 3 soru bitti. Saniye harcamadı Ekin Hanım. Hadi bunu da aynı şekilde.
İnşallah. Hadi.
Tamam mı? Benim soruyu okumama beklemeye ihtiyacınız yok. Zaten çok kısa bir soru. Patlatın gitsin. 4 soruyu hiç saniye bile harcamadan cevaplamış olacaksınız. Gelsin. Çok kolay çünkü. Kalp atışı.
Ritim mi?
Gitti saniyeler.
Bir harf alayım. Hiç emin değilim. Harf alayım. Nabız.
Yaşamsal ritim.
İyi ki almışım.
400 puan değerindedir. 1700 yapar kasayı. 6 harfli cevaplarımız tek bir kelimeden oluşuyor efendim her ikisi de. İlki gelsin. Kendisine çıkar sağlayacak olanlara aşırı bir saygı ve hayranlık göstererek yaranan kişi.
Argo mu biraz?
Biraz.
Bir harf alayım.
Bir harf aldık. Emin olmak için bir K harfi çıktı karşımıza.
Yalaka.
Yalaka cevabı 500 puan daha kazandırıyor. Şimdiden 2000'i aştı kasa. 2200 puana yükseldik. Keşke her şey bu kadar kolay olsa.
Ay.
Keşke bütün sorular böyle net bir şekilde hiç harf almadan nefes <laughs> alınır gibi cevap verilebilir durumda olsa. Ama öyle değil. Yarısı mastar. İkincisi tek başına pek kullanılmıyor. Eski bir tabir, halk ağzında eskiden kullanılan bir tabir artık biraz unutulmuş. Yalnızca bir tabirin içerisinde varlığını sürdürebilmiş. O tabirden bahsetmeyeceğim size. Yalnızca soruyu soracağım. Halk ağzında beğenmemek, azımsamak, küçümsemek anlamlarına gelen bir söz.
Yarısı mastar.
Hor görmek, yani mek mak içinde mi şu an?
Mek mak diye bitiyor. Tek bir kelime.
Harf alayım.
İnşallah mekten maktan gelmez. Neyse ki bir N harfi.
Beğenmemek, azımsamak, küçümsemek.
Yaygın kullanılan bir tabir değil, hele ki güncel Türkçe'de.
Bir harf daha alayım.
Buyurun. Yalnızca bir deyimin içinde kalmış.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Şimdi buradan bir şey çıkabilir. Ben sizin yerinizde olsam durdururum ve sıralarım.
Durdu mu?
Durdu.
Bunmak, bunmak, bunmak mı? Yok.
Buldun da bunuyorsun ki bunmak mı?
Evet, o bunmak.
O bunmak. Öyle mi? Kesinlikle öyle. Biraz naftalinli bir kelime ama tam karşılığı budur efendim. 7 harfli cevapları arıyoruz artık. Bir hukukçuya sorulmaması gereken çok kolay bir soru. Görelim. Diyor ki birinin borcunu ödememesi veya verdiği sözü yerine getirmemesi durumunda bütün sorumluluğu üzerine alma durumuna kefalet deniyor.
Kefalet.
Kasa 3200'e yükseliyor. Yabancı kökenli bir kelime vereceğim. Fransızca kökenli bir kelime. Siz zaten ortaokuldan beri Fransızca okuyorsunuz.
Evet.
Aman ne güzel. Gelsin. Kompozitör. Türkçesi nedir acaba?
Besteci. Besteci.
Besteci.
Besteci.
Besteci. Kaç puanlara kadar çıkabilir biliyor musunuz efendim şu anda kasa? 9300. Söylemeyin, söylemeyin, nazar değdirirsiniz.
Söylemeyin. Söylemeyin. İyi eğlenelim, keyif alalım.
Tamam peki.
<laughs>
Gelsin 8 harfliler. İlk yurt edinilen yer. Bir birleşik kelime.
İlk yurt. Ana top. Ana kara. Ana kara. Bir harf alayım.
Buyurun. İlk yurt edinilen yer.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Bir birleşik kelime. Bu iş bitti.
Bastım da hiçbir fikrim yok. Ne kara mı? Yok.
V var orada.
Vatan. Ana vatan.
Anavatan. 600 puan değerinde. 4500. <clears throat> Yine bir o kadar basit. Fakat iki kelimeden oluşan bir cevap. Son 8 harfli cevabımız efendim.
İki kelime. İki kelime.
Gelsin. İki kişilik aile.
Karı koca. Karı koca. Karı koca.
Karı koca. 800 puan değerinde. Aman yarabbi. Şimdiden 5300 oldu. 4 tane soru kaldı geriye. 2 tane 4, 2 tane 9, 2 tane 10 harfli cevap. Buyurun efendim. İlki geliyor. İki kelimeden oluşuyor. Şöyle de soruluyor. Göç etmeyen kimi hayvanların soğuk ve kurak mevsimlerle baş etmek için geliştirdikleri yöntem olsa olsa kış uykusudur.
Kış uykusu.
900 puan kazandırır. 6200'e çıkartır kasayı.
Aslında basit de, aynı zamanda bilinen bir tabir de, açıklaması ister istemez böyle çetrefilli olmak durumundaydı. Son 9 harfli cevabınız tek bir kelimedir efendim. Duygu ve düşünceleri uyumlu seslerle anlatma sanatını bilimsel olarak ele alan kişi.
Duygu ve düşüncelerini uyumlu seslerle anlatan şair mi acaba? Bilimsel olarak ele alan kişi. Bir harf alayım.
Alalım. Zamanımız da bol. Ek kısmından geldi. Orayı tahmin ediyorsunuzdur zaten.
Tor mu acaba ele alan kişi?
Bilim insanı.
Bilim insanı.
O bilim insanının unvanı sanı.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha istediler.
Van Trilok mu? Bir harf daha alayım. Hiçbir fikrim yok. Müzikolog. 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 Gözüm görmüyordu, ondan sayıyorum. <laughs> Müzikolog sığıyor.
Efendim sığıyor mu peki müzikolog oraya? Sığıyor. Kandıramadım da. <laughs> 600 puan değerinde 6800 oldu kasa. Gayet güzel. Melez bir tabir. Yani kelimelerden bir tanesi batı dillerinden dilimize girmiş. Fiilimiz her zaman kullandığımız fiillerden biri. İki kelimedir, şöyle sorulmuştur. Hadi gelsin. Sinirlendirmek, rahatsızlık vermek anlamlarına gelen melez bir tabir.
Bir tanesi Batı kökenli, fiil bizden.
Batı kökenli, fiil bizden.
Etmek, sinir etmek gibi. Rahatsızlık vermek, huzursuz etmek. Bir harf alayım.
Süremiz bol.
Tamam. Tamam.
Kötü yerden geldi o harf ama düşünebiliriz.
Etmek oldu.
Yani bir tanecik soru kalacak bundan sonra.
Tamam. Tamam.
Sıkıntımız yok süre konusunda.
Rahatsızlık vermek, sinirlendirmek.
Sinirlendirmek, rahatsızlık vermek.
Huysuz etmek değil. Yabancı tabir. Batı dillerinden mi de bu?
Batı dillerinden dilimize girmiş yabancı kökenli bir tabir.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha inşallah güzel yerden.
Belki gelir. İnşallah.
Tüh.
Tüh. Sinirli. Bir harf daha alayım.
Üçüncüyü de istedik. İ harfiyle başlıyor.
Tamam.
Sinirlendirmek, rahatsızlık vermek, rahatsız etmek,
İrite etmek.
irite etmek. 700 puan değerinde 6800, 7500 oldu. Mecazi anlamdır son sorumun açıklaması.
Tamam.
Şöyle de bir sorudur efendim, gelsin. Demiş ki mecazen ilgiyi, özür dilerim, mecazen ilgiyle karşılanma, çok konuşulma, ses getirme.
İlgiyle karşılanma.
Bu anlamlarda kullanılan bir söz. Tek bir kelime.
İlgiyle karşılanma, çok konuşulma.
Ses getirme.
Bir harf alayım mı? Alayım.
M, Ma diye bitmekte alırsınız tabii. Ne yazık ki Ma diye bitiyor, onu öğrenebildik.
Ay. Bir harf daha alayım.
Güzel.
Bir harf daha alayım, durdurayım o zaman.
Üçüncüyü de istediler.
İlgiyle karşılanma, çok konuşulma.
Bir haber düşünün.
Evet.
O haber ilgiyle karşılanmış.
Yankı bulma.
Hı?
Yankı bulma. Yankı bulma.
Yankı bulma iki kelime, bu tek kelime.
Yankılanma.
Yankılanma 700 puan değerinde. 8200 puana çıktı kasa. Giderek yükselen bir ivme var. Geçen sefer 7400 müydü? Bu sefer 8200 puan.
7400 yaptım.
Sizi bugünün şampiyonu yaparsa büyük finalde 9000.
Belki yapar, belki yapmaz. <laughs> Tamam.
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 Tamamı aldım. Birazdan Kübra Hanım gelecek. Bakalım o nerelere taşıyacak kasayı. Çok çok teşekkür ediyorum. Bir de alkış istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şemmame, şemmame, şemmame mi?
Şemmame mi?
Evet, oynuyorum ben bunu. <laughs> Şaşa kalma, dona kalma. Dona kalmadır ya.
Onu söylediniz.
Kala kalma.
O, U, A, I. Fark ettiğiniz üzere.
Akı, ak, akıl, ak, aklı, aklı, ak.
Siniz.
Hayır, su akar yolunu bulur.
Ha neymiş o?
Akar. Allah'ım inanamıyorum şu an. Akım.
Akın! Son anda 300 puan kazandırdı.
Yüze gelmek, yüze gitmek.
Gelmek gitmek vazgeçin onlardan.
Yüzü gülmek.
Yüzü gülmek 45 saniye kala.
Oh! <laughs>
Durdu durdu durdu.
Lüks.
Bir daha çalışır mı bilmiyorum ama durdu. <laughs> 400 puan değerinde.
Ne yapıyorsunuz ama? <laughs> Ya geri alsınlar.
30 puana geriletti sizi. İkinci yarışmacımız Kübra Hanım'la birlikteyiz efendim. Nasılsınız Kübra Hanım?
Yine heyecanlandım ben burada.
Buraya gelince belli bir heyecan oluyor.
Evet ama niye öyle oldu?
Niye mi öyle oldu?
<chuckles>
İşte yarışacağız, harf alacağız, bilebilecek miyiz, bilemeyecek miyiz?
Değil mi?
Onların telaşesi var.
Evet. Neyse ya, ben bunu yenerim.
Bir taraftan da arkadaş çevreniz efendime söyleyeyim garip garip.
Evet. Onlara buradan selam gönderecektim ama vazgeçtim.
En güzelini yapıyorsunuz. Selama falan gerek yok efendim. Siz zaten uğrunuzu annenizi yanınızda taşıyorsunuz.
Aynen, annem gerçekten. İyi ki geldi.
Yeter de artar bile.
Aynen.
Ekin Hanım geçen sefer 7400 puan almıştı. Yukarılara taşıdı. 8200 yaptı. Siz geçen sefer 7100 almıştınız.
100 puan. Evet.
Neden 9000 olmasın?
Değil mi?
Evet.
Yani.
En azından bakış açısı öyle olmalı bence.
Tabii ki. Ama ben daha çok işin eğlence kısmındayım şimdi.
Merak etmeyin. Hem eğleniriz hem kazanırız.
Evet. İnşallah.
Tamam.
Tamam.
Zaten geçen seferki gibi böyle çıkıntılık yapacak sorular da yok.
Tamam.
Öyle askerlik sorusudur, şudur budur size çok uzak konulardan gelen şeyler değil.
Evet. <chuckles>
Daha çok kelime anlamları.
Hı hı.
İşte bir tane de ortak konumuz var zaten biliyorsunuz.
Evet.
Başlasın mı?
Başlasın.
Hadi başlasın. 400 puanla başlayacağız gibi geldi bana. Bir görelim. Felsefede doğanın dört temel ögesinden biri.
Ateş.
Ya havadır ya ateştir. 400 puan değerinde. Çok güzel.
<clears throat> İkinci sorumuz ortak konulardan, yani dört harfli bir hayvan düşüneceksiniz. Gelsin görelim. Erkeğine buğra denen hayvan.
Eşek. Harf alayım bir tane ben. Deve.
Olsa olsa devedir. 300 puan kazandırır. 700 puana çıktı kasa. Arapça kökenli bir kelime fakat kullanılıyor efendim. Soruyu okuduktan sonra bir de açıklama yapacağım.
Hı hı.
Harfi isterseniz gerekirse ondan sonra alırsınız o açıklamadan sonra. Buyurun gelsin. İlk beş harfli cevabın sorusu. Bir şeyin üzerine oturtulduğu nesne, ayaklık. Mesela heykellerin üzerine oturtulduğu böyle bir ayaklık vardır, bir kütle vardır. Ona da bu isim verilir.
Ben yine harf alayım bir tane.
Buyurun.
Bir harf daha.
Bu kelimenin bir diğer anlamı da kuraldır. Kural.
Kural. Kaide.
Kaide 300 puan değerinde. 1000 oldu kasa. Güzel oldu. 5 harfli tek bir kelime. Kısacık bir soru. Açıklaması, eş anlamlısı. Görelim. Döl yatağı.
Rahim.
Rahim 500 puan daha demek bu. 1500 kasa. Yarım dakikada. 6 harfli cevaplarımız. Hızlısınız bu sefer. Maşallahınız var.
Evet, ben evet öyle karar verdim. Psikolojik olarak öyle oldu.
İyi yaptınız, iyi yaptınız. Çok güzel. O zaman hiç ritmi bozmayalım.
Tamam.
Gelsin. Tek bir kelime şöyle sorulmuş. Büyük hacimlerde çok miktarlarda mal satışını niteleyen sıfat. Nokta nokta satış.
Harf alayım, aklıma gelmedi dilimin ucunda ama.
P harfi. Üçüncü sırada.
Toptan.
Toptan satış 2000 oldu kasamız. Çok güzel. Şimdi eski bir uzunluk ölçüsünü soracağım size.
Hı.
Biraz gerilerde kalmış, biraz değil oldukça gerilerde kalmış bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Fakat belli açıklamalar da yapıyorum sonunda. O açıklamaları dikkatle okursanız efendim işin içerisinden daha rahat çıkarsınız.
Hı hı. Tamam.
Yani bilgi sorusu gibi kabul etmeyin bunu.
Tamam.
Çıkarsama sorusu diyelim.
Tamam.
Bir de bakalım nasıl sorulmuş. Arşının 24'te biri olan eski bir uzunluk ölçüsüne adını veren uzuv. Vücudumuzdaki bir uzuv.
Adını veren.
Evet, arşının 24'te biri
Dirsek mi?
bir dirsek uzunluğunda.
Yapıştırayım mı?
Bilmiyorum.
Ya yapıştıracağım.
Bence harf alın.
Tamam, harf alacağım. Bir tane harf alayım.
En güzel.
A. Bilemedim. Bir tane
P harfiyle başlayan bir uzuv.
A. Perçem mi?
Perçem, uzuv.
<laughs> Pardon. Bilemedim. Bir tane daha alayım ya.
Bir tane daha.
Aklıma gelmedi. Paytak mı? O yürüme. O mu? Peltek mi?
Bedenimizin bir parçası.
Yo. Ne ki? Bir tane daha alayım ya. Of, bilemedim.
Yapmayın yahu.
Aa.
Bir şeyin uzunluğunu anlatmak için kullanılabilecek bedenimizin bir parçası.
Ya vallahi şu anda şey oldum. Bir tane daha alacağım ya. Üf.
Bedenine de bakıyor Kübra Hanım ama göremiyor.
<laughs>
Pa diye başlıyor, ak diye bitiyor.
Ama cidden 20 tane mi var?
20 tane var vücudumuzda.
Aa. Yok ya bir tane.
Bir durdurur musunuz şunu?
<laughs> Tamam.
Vücudumuzda 20 tane olan şey bazen de uzunluk ölçüsü için kullanıyoruz.
Parmak.
Parmak 200 puan değerinde.
Öf.
Bir alkış verin.
Kafamı Benjamin'e vuracağım <laughs> şimdi. Ya ye.
Şimdi sıkıntı şu ki biz parmağı artık uzunluk ölçüsü olarak enlemesine kullanıyoruz. İşte 2 parmak, 3 parmak, 4 parmak falan diyoruz.
Evet ya.
Onlar daha farklı kullanıyorlarmış çünkü bildiğim kadarıyla arşın 60 santim, 65 santim gibi bir şey. <laughs> Neyse şu anda başka şeyler düşünüyorsunuz siz.
Darlandım. Darlandım.
Uçtu gitti, boş verin.
<laughs>
7 harflidir, tek bir kelimedir. Sizi yarışmanın tam ortasına taşıyacaktır. Gelsin. Hazreti Muhammed'e saygı bildirmek için okunan dua.
Salavat mı? Yapıştırıyorum ya. Salavat.
Yapıştırın tabii ki. 700 puan değerinde 2900 oldu kasa. Çok güzel oldu. Hı. Bir koyun türünden bahsedeceğiz efendim. Çok ünlü bir koyun türünden. Gelsin bakalım.
Ben bunu biliyorsam inşallah.
Bence biliyorsunuz. Bazı çeşitlerine mor ön adı verilen koyun türü.
Merinos mu? Yapıştıracağım Merinos.
Ne yazık ki mor merinos diye bir koyun türü yok.
Yok mu? Niye o zaman yapıştırdım?
Ben yapmadım, siz yaptınız onu.
<laughs> Yok ya, Merinos'tur bu. Nasıl ya? Başka koyun ben bilmiyorum ki.
Var, sakız cinsi var.
Çam <laughs> Bilmiyorum.
Yok, bu sakızla alakalı değil.
O zaman ne yapayım? Merinos'tur bu ya. Ben uydurdum oraya koydum.
Değil, değil, değil. Vallahi değil.
Nasıl değil?
Olsa üzmem sizi.
Morsa niye o zaman? Ben <laughs> mor ön adı. Mor. Mor ne?
Bir yerleşim biriminin de adı. Hadi o kadar da yardımım olsun.
Nasıl? Yerleşim?
Evet.
Mor?
Ülkemizdeki bir yerleşim biriminin de adı.
Yerleşim benim.
Hatta bu koyunla ilgili bir sürü atasözümüz falan bile var.
Yerleşim. Karaman.
Efendim, bu size yapıp yapabileceğim son yardımdır.
Karaman.
700 puan değerindedir efendim cevabınız.
Ay evet ya.
Gelsin.
Değil mi? Ben niye Merinos dedim ki?
3600. Mor Karaman.
Mor Karaman evet. Bunu hiçbir zaman unutmayacağım.
<laughs> İşinize yarar mı bilmiyorum ama.
Cidden unutmayacağım. Parmak zaten beni <laughs> mahvetti.
Tamam, geride kalan geride kalsın. 6 tane soru var elimde. Geliyorlar sıra sıra. 8 harfli cevaplar efendim sıradakiler. Yararlanma anlamındaki Arapça kökenli bir söz.
Bir harf alayım.
Buyurun.
İstifade.
İyi istifade etmek, yararlanmak. 700 puan değerinde. Çok güzel. 4300. <clears throat> Hormonlardan bahsedeceğiz. Tek bir kelimeyi arayacağız efendim.
Tamam.
Gelsin. Endorfin, serotonin, melatonin hormonlarıyla bağlantılı olan duygu ya da duygu hali.
Oo. Oo.
Harf alayım.
Hatta bu hormonlara da halk ağzında nokta nokta hormonu deniyor. Müslüm Bey bilir.
Nokta nokta hormonu. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha.
Bir harf daha alayım.
Bu bir duygu ya da duygu hali.
Mutluluk.
Mutluluk 500 puan değerinde, 4800 kasa.
Çikolata falan diyelim.
Ehliyetiniz var mı efendim?
Yok.
Düşünüyor musunuz almayı?
Tabii.
Bu aralar.
Evet.
Tamam. Şimdi bu halk ağzında kullanılan bir tabir. Hatta böyle biraz <clears throat> sokak jargonuna kaçan bir tabir. İki kelimeden oluşuyor.
Hı hı.
Yabancı kökenli bir kelime ve bizden bir fiille oluşturuluyor.
Hı hı.
M-Ma diye de bitiyor.
Tamam.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Gelsin. Taşıt ilerlemeden tekerleklerin dönmesini tanımlayan halk ağzında kullanılan bir tabir. Yani sözlüklerde falan bulamazsınız.
Hmm. Bir harf alayım ben.
Buyurun. <clears throat>
Patin. Bir harf daha alayım.
İki kelime, iki harf alabiliriz artık en fazla.
Öyle mi?
Evet.
Bir harf daha alayım o zaman. Ne yapayım bunu bilemeyeceğim.
Bence bulduğunuz gibi ya. Biraz cesaret eksikliği var.
Bulamadım ki.
Söylediniz demin.
Patinaj dedim. Pati çekme.
Pati çekme 600 puan değerinde.
Allah kahretmesin.
4800'ü 5400'e çıkarttılar. Geriye de 3 tane soru kaldı. Ancak 8300'e kadar ulaşabiliriz.
Hadi ya. Bir harf mi alabiliyorum?
Yalnızca bir harf alabiliriz.
Tamam.
Bir harfi alırsak da 10 saniye arttırmamız lazım.
10 saniye artırmam gerekiyor.
42 saniyemiz var halihazırda.
Tamam. Tamam.
Geçiyorum. 9 harfli cevapların sonuncusudur bu. Bu bir bilgi sorusudur işte. Gelsin. Dünyayı çepeçevre saran mor ötesi ışın süzgeci.
Süzgeci.
Evet. Mor ötesi ışınlar buna takılır kalır.
Samanyolu mu? Değildir o.
Bu bir katmandır.
Mor. Ha. Mor ötesi ışınlar. Ya harf alayım ya.
Son harfi de buradan alalım.
Tamam alayım. Rosfer orası galiba.
<laughs> Güzel.
<laughs> Hidrosfer mi? Litosfer? Atmosfer. Değil.
Atmosfer.
Değil ya.
10 saniye arttırmak lazım.
Ay şey yapayım, harf alayım ben bilemeyeceğim bunu artık tamam.
Harf istediler. Hadi bir tane daha.
Azotosfer mi ne?
Bir tane daha.
Bir harf daha.
Bir harf daha.
İyonosfer. İyonosfer. Neosfer?
Mor ötesi ışınları efendime söyleyeyim absorbe ediyor, yansıtıyor bir taraftan da. Yani bize gelmesini engelliyor. Hatta bu delindi ya.
Ozonosfer.
Ozonosfer, ozon tabakası 600 puan değerinde 6000 yaptı kasaya.
Biri beni intihar etsin.
İki tane soru kaldı geriye. Şu ozonosferi atlatabilseydik çok kolay cevaplardınız bunları.
Vallahi ya.
Gelsin. Demiş ki ürküye, ani dehşet duygusuna kapılmak.
Paniklemek.
Biraz önce yaptığınız şey. 1000 puan değerinde 7000 oldu kasa.
Ay.
Son sorumuz, son cevabımız efendim. Çok güzel bir sonuçla bitecek ama. Gelsin. Türküleri içli söyleyen, dokunaklı bir gırtlak yapısına sahip olan.
Bir harf alayım.
Dediler, durdurdular. O harfi de almasaydık 8000 yapacaktık. Güzel de yerden geldi harf.
Türküleri içli söyleyen, dokunaklı bir gırtlak yapısına sahip olan. Yanık sesli.
Yanık sesle 7900 yaptı kasayı. Aynı şekilde Ekin Hanım da siz de efendim gün şampiyonu olduğunuz puandan daha fazlasını kazandınız.
Evet.
Hafta şampiyonasında tebrik ederim.
Teşekkürler.
Yetmedi ama güzel bir performanstı. Hadi bir alkış daha Kübra Hanım'a.